Bunun altı yabani ahlat. Üzerine yapmış olduğum armut aşıları. Böyle çok şahane armutlar oluyor. Yaklaşık burada benim on çeşit armudum var. Deveci var, Niğde'den getirdiğimiz var, e, Haziran Güzeli var, Akça armut var, Ankara armudu var. E, bir tane Fransız armudu var galiba, buna benzer. Bundan on on beş gün sonra oluyor. Aşıyla e, yabani bir ağacı böyle meyveye dönüştürebiliyorsunuz. Yabani göğem eriği dedikleri erik bu. Çalı gibi, çalı formunda oluyor. Her tarafta var, şu aralarda var. Ben bunlara e, kayısı ve erik aşıladım. Japon eriği aşıladım. Ayrıca ayvaya muşmula ve alıç aşılamıştım. Bu yabani elmaydı bunun altı. Üzerinde altı çeşit elma var bu elma ağacının. Bu kestane çekirdekten yetişme. Bununla bu aynı anda ekilmesine rağmen bazen farklar oluyor. Yemişen çalısına aşıladığımız alıçlar. En kuvvetlisi burada ama meyve tutmadı bu. Az tuttu. Döküyor genelde. Geçen sene daha az vardı. Bu sene biraz daha arttı. Evet, gene bir gövem eriği. Ne mürdüm aşım. Bunu çekirdekten yetiştirdim. Bu altı senelik falan. Geçen sene vermedi ama evvelki sene vermişti. Bu sene bayağı var. Hediye gelen şeyler de var bizde. Bu Engin abinin bana göndermiş olduğu bir kestane fidesi, fidanıydı. Bu yedinci yılında çok güzel kestane var bu sene. Bu kayısı altı e, şey gövem eriği. Gövem eriğini yaptım. Bu Angelika denilen Japon erikleri. Bunlar yabani erikler. Gövem eriğine yaptım. Mürdüm eriği aşısı. Bu şu içeride de var. Buradan buradan tek tük meyveleri gözüküyor. Şunun arka tarafı, o da aynı.